Arkadaşlar merhabalar. Sorduğum sorular arasında bana en fazla gelenlerden birisi şu oldu. Kani, e, hayata dair kendine motto aldığın herhangi bir söz var mı? E, minvalinde birçok soru geldi. Ben de bunları bir seri olarak yapmayı düşündüm ve birincisiyle başlayacağız. Benim için ilk olarak hayatta kendime motto aldığım veya sahiplendiğim söz e, benim felsefe eğitmenimin aslında hayattaki pusulasıydı. O bana bir şekilde intikal etmiş oldu ve yaşamım içerisinde bunu çeşitli yönleriyle deneyebilmiş ve dolayısıyla bundan sonraki yaşamım içinde bana fazlasıyla kanıksamış olduğum, sahiplenmiş olduğum bir söylem oldu. O da şu: kalbimin pusulası ateşi harla, rüzgarı çevir, umudunu eksiltme. Ateşi harlamaktan muradım benim şu. Mesela söz gelimi herkesin bana karşı temel bir, şöyle bir e, yaygın kanısı ve yanlış bir kanısı var. Benim hayatta bir gün içerisinde veya bir hafta, bir ay, bir yıl içerisinde birçok şey yaptığımı, normalde bir güne sığmayacak birçok işi yaptığımı insanlar söylüyor ve bunun temellendirmesi olarak fiziki kondisyonumun, gücümün, kuvvetimin çok yüksek olmasına bağlıyorlar. Yani ben fiziken çok güçlü olduğum için çok dayanıklıyım ve bu da bir gün içerisinde çok farklı yerlerde bulunabilmemi sağlıyor. Çok farklı işler yapabilmemi sağlıyor. Bunun temel nedeninin insanlar benim e, bedensel durumum olarak algılıyorlar. Elbette ki bunun bir etkisi var. İnsanın bedeni el vermezse e, zihni bir yere kadar gidebilir. Ama benim bir gün içerisinde dört beş saat yol tepebilmemi, aynı zamanda okulumu, aynı zamanda ağır idmanları ve aynı zamanda ekonomik olarak diğer iş alanlarını yapabilmemin en temel şeyi benim fiziki durumum veya dayanıklılığım, direncim değil. Bu direnci gösteren en temel şey benim içimdeki ateşi, içimdeki o merakı, içimdeki o coşkuyu devamlı harlıyor oluşum. Bu devamlı harlamaktan muradım aslında şu. E, yalnızca bir maçta düşünmeyin olayı. Ben sabah kalkarken dahi birçok zaman fiziken bu şeyi gerçekleştirebilecek güçte olmuyorum. Ama içimdeki ateşi devamlı harlayarak, o koruyu canlı tutarak, hayata karşı o mücadele ve devamlılık şeyini kendime gün içerisinde dikte ederek, tavsiye ederek, söyleyerek o ateşi haylı tutuyorum ve bu ateşi harlamış olmak beni gün içerisinde, yıl içerisinde hemen her şeyde bir şeyleri yapabilir halde tutuyor. İkincisi rüzgarı çevir. Rüzgarı arkana almak aslında buradaki murat. Rüzgarı dilediğin şekilde yönlendirebilmek, rüzgara karşı gitmek, rüzgarla mücadele etmek, rüzgarla savaşmak değil de rüzgarı arkamıza alıp kendimize destek çıkabilmek. Dünyada, siyasette, hayatımız içerisinde, aile içerisinde, okulda ve sporda bazı her zaman bazı rüzgarlar, bazı hava akımları vardır. Bu akımlara karşı direnç göstermek yerine bu akımların yönünü değiştirmek, perspektifimizi geniş tutmak ve bundan dilediğimiz şekilde yararlanabilmek bana kalırsa hayatın en önemli yönlerinden birisi. Çünkü rüzgara karşı yürümek gereksiz yere bir efor kaybetmektir. Ama rüzgarı arkana almak akıllıca bir yol gitmektir. Ben de yaptığım işlerde bir arkadaşım da bana dediği gibi çok muazzam bir şekilde bir alakasız bir olaydan kendine çok büyük işler, çok büyük dönütler ve başarılar çıkartabiliyorsun der bana. E, bu aslında benim devamlı rüzgarı çevir, rüzgara tırnak içerisinde hükmet, dilediğince kullan onu e, düsturundan kaynaklanıyor. Ben de bunu kesin ve kes tavsiye ediyorum. Kendi mottolarımdan birisi. Bir üçüncüsü ise umudunu eksiltme. Benim değil umudumu yitirmeye, eksiltmeye dahi tahammülüm yok. E, kendini inançlı addeden birisi olarak, e, kendisini inançlı olarak herhangi bir alanda belli bir e, inanmışlık düzeyinde olan herhangi birisinin de umudunu yitirmek şöyle dursun, eksiltmeye, bir gıdım olsun azaltmaya dahi tahammülü olmaması gerektiği kanaatindeyim. Böyle bir hataya düşmemesi gerektiği kanaatindeyim. Ben de nice yenilgiler, nice sakatlıklar veya farklı psikolojik sorunlarla sizler de takdir edersiniz ki karşılaştım, karşılaşıyorum ve karşılaşacağım. Ama en temel düsturum bunlara karşı umudunu eksiltmeden her an yeni kapılar, hiç tahmin edemediğimiz, hiç öngöremediğimiz, hiç aklımızın ucundan dahi geçmeyecek yeni kapıların, yeni şeylerin e, bize açılabileceğine, kendime dair açılabileceğine bir inanç ile yaşıyorum. Ve zannediyorum ki bu umudumu eksiltmemem, devamlı umudumu belli bir seviyede tutabiliyor olmam, o kalbimin e, pusulası olan ateşi harlamakla ve rüzgarı kendime destek çıkmakla beraber beni hayatta eğer başarılı kılıyorsa kılan etkenlerden birisi, yani kendimi başarıya addedecek olursam bir, bu nedenlerden birisi. E, bu yüzden ilk mottomu tekraren e, söyleyerek bitirmek istiyorum. Kalbimin pusulası, ateşi harla, rüzgarı çevir, umudunu eksiltme.